Mesele Ekonomi'den herkese merhaba. Yeni bir Z Raporu programı ile karşınızdayız. Her bölümde olduğu gibi en son araştırma verilerini, seçime dair merak edilenleri konuşacağız. Aksoy Araştırma'nın kurucusu Ertan Aksoy'la. Ertan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için tekrar. Ee, Aksoy Araştırma'nın yaptığı en son araştırmanın verileri üzerinden konuşacağız. Ee, ne zaman yaptınız araştırmayı?
yirmi Mart tarihi itibariyle verisi toplandı. Aynı hafta sonuçlarını kamuoyuyla paylaştık.
Tamam, o zaman hemen ilk veriyle başlayalım. Bu pazar milletvekili seçimi olsa hangi partiye oy verirsiniz diye soruyorsunuz. Her araştırmada olduğu gibi kararsızlar ve oy kullanmayanlar sanırım dağıtıldıktan sonra gelen tablo bir önceki sonuçlara göre çok bir değişiklik göstermiyor sanırım.
Evet, aslında e, uzun süredir bir anlamlı oy hareketiyle karşılaşmıyoruz. Özellikle bir yeni bir şok yaşanmadığı sürece e, bir oy geçişi neredeyse yok diyebileceğimiz durumda. Bakın mesela deprem bile e, aynı ay yaptığımız ölçümde e, muhalif blokta zannedildiğinin aksine iktidarda sadece bir nokta iki puanlık bir kayıp e, yaratmıştı. Bu, bu kadar büyük bir felaket, oradaki organizasyon bozukluğu, eksikliğine rağmen anlamlı bir oy hareketi olmamış. Dolayısıyla yani şimdi seçime de yaklaştığımız için herkesin şöyle bir beklentisi var. Muhalefet müthiş bir proje çıkaracak, sonuçlar değişecek. İktidar bir hamle yapacak. İşte özellikle moda deyimle şapkadan tavşan çıkaracak, sonuçlar değişecek.
Hı hı.
Bu çok mümkün değil. Yani bir, çok büyük bir devasa bir şok edecek bir şey yaşanmadığı sürece ya da hukukçuların deyimiyle hayatın olağan akışına uygun devam ettiği takdirde bu sonuçların büyük oranda değişmemesini bekliyoruz seçime doğru.
Şimdi izleyicilerimize kısaca söyleyeyim oy oranlarını. A K P yüzde otuz bir nokta dokuz, C H P yirmi yedi nokta sekiz, İyi Parti on bir nokta dört, H D P on nokta üç, diğer partiler, bu diğer partilerin içerisinde
Şöyle biz diğer partileri şuradan oluşturuyoruz. Oy oranlarını açıkladığımız partiler şunlar. Bir mecliste grubu olan, bir de altılı masa içerisinde yer alan, e, istatistik olarak da e, anlamlı e, olabilen partileri şey yapıyoruz.
hı hı. Evet.
Oy oranlarını.
Evet, Demokrat Parti yok.
Diğerlerini de diğer tarafa topluyoruz.
Evet. Şimdi o e, kırılımı da soracağım ama şunu öncelikle söyleyeyim. Ben bu yayına hazırlanırken bir önceki programdaki verilere baktım. Yani Şubat ayındaki ilk araştırma bulgularınıza. Gördüğüm kadarıyla İyi Parti ve H D P'de e, anlamlı sayılabilecek bir düşüş var.
Hı hı.
Diğer partilerde e, pek bir anlamlı değişiklik yok.
Hı hı.
Sadece diğer partiler bloğunda da dört puanlık yaklaşık bir artış var. Ama arada bir araştırmanız daha oldu galiba.
Hı hı.
Şimdi şöyle, e, oy hareketleri açısından bakarsak A K P'de bir, yani iki hafta önceki ölçüme göre, bu çalışmadan iki hafta önce yaptığımız ölçüme göre A K P'de bir puan kadar artış söz konusu. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyunda sıfır altı oranında düşüş söz konusu. E, İYİ Parti'nin e, oy oranı bir öncekine benzer ama şunu ekleme ihtiyacı hissediyorum. E, özellikle bu müzakere sürecinden önce, yani işte altılı Masa'daki o e, kamuoyunun çatlak olarak kabul ettiği, benimse siyasetin normalleşmesi olarak gördüğüm o müzakere sürecinin hemen öncesinde yaklaşık on dört puan üzerinde bir oy oranını görüyorduk. Şimdi on birlerde, yani o süreç bir kayıp yaşattı İYİ Parti'ye ama sonuçta yüzde on birlik oyunu da koruyor.
Hı hı.
TİP'te ve Memleket Partisi'nde bir hareketlilik var. Önceki oy oranlarına göre yüzde bir, yüzde iki düzeyinde bir artışlar söz konusu. Onun dışında diğer partilerde rutinine doğru gidiyor ama Deva, Gelecek ve Saadet Partisi'nde de eski oy oranını göremiyoruz. Artık orada da bir düşüş söz konusu.
Evet, yani bir puanın biraz altında sıfır nokta sekiz sıfır nokta altı civarında dolaşıyorlar.
Hı hı. Benzer oranlardalar.
Zaten oradaki farklılık da herhalde çok e, hata payı içerisinde kalacak şeyler.
Hı hı. Tabii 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 tabii.
Bu durumda yani sizin de bulgularınıza göre diğer partiler bloğu içerisindeki artış daha çok Memleket Partisi ve TİP'te.
Hı hı. TİP üzerinde daha çok yoğunlaşıyor. Bununla birlikte şey, yani bir oy geçişinin, tekrar diyorum, olmadığını neredeyse görüyoruz. Yani bir asıl bulgulardan biri bu.
Evet, evet.
Seçime giderken ana hat buradan oluşacak.
Evet. Şimdi o zaman yine belki de daha da merak edilen kısma Cumhurbaşkanlığı seçimine geçelim. Ee, şimdi bu seçimi kazanacak ittifak verilerini izleyicilerimiz de görüyor. Burada Millet İttifakı'nın adayı Kemal Kılıçdaroğlu mu sizce kazanır yoksa Cumhur İttifakı'nın adayı Erdoğan mı kazanır diye soruyorsunuz. elli iki buçuk Kemal Kılıçdaroğlu, Erdoğan kırk yedi buçuk. beş puanlık bir fark var.
Şimdi şöyle, bu şu açıdan önemli. Yıl sonunda yaptığımız çalışmalarda bu durum terse dönmüştü. Yani Erdoğan'ın kazanacağına dair beklenti az farkla da olsa öne geçmişti.
Hı hı.
Şimdi yeniden Sayın Kılıçdaroğlu'nun kazanacağına dair beklenti, daha doğrusu muhalefet bloğunun ve Sayın Kılıçdaroğlu'nun kazanacağına dair beklenti artmış durumda. Bunu bir de şu gerçek üzerinden de yorumlarsak daha doğru bir sonuca varırız. Biliyorsunuz ki Sayın Kılıçdaroğlu'nun adaylığı açıklanana kadar hem muhalefet içerisinde hem iktidar bloğunda hem kamu yapıcılar arasında tırnak içerisinde kazanamayacak aday söylemi çok yoğun kullanılmıştı.
Evet.
Adeta bu bir kampanyaya dönüşmüştü. Bütün bu negatif yatırıma rağmen, negatif iletişim yatırımına rağmen adaylığı açıklandığından kısa bir süre sonra az farkla da olsa kazanacak aday olarak çoğunluk tarafından görülmeye başlandı. Üstelik biz bu ölçümü yaptığımızda henüz kampanya startı verilmemişti.
Hı hı.
Şimdi son birkaç gün içerisinde artık görsel içerikler açısından, işte saha çalışmaları, alan çalışmaları açısından E, kampanyanın da başladığını görüyoruz. Örneğin Konya gibi bir kentte anlamlı bir ilginin, yoğunluğun olması, esnaf ziyaretinin e, iptal edilmek zorunda kalınması nedeniyle bir ayrıca bir büyük e, iklim daha oluşacak. Yani muhalefetin ve Sayın Kılıçdaroğlu'nun kazanacağına dair bir daha fazla beklenti oluşma potansiyeli olduğunu düşünüyoruz açıkçası.
Evet. Ben şunu merak ediyorum. Siz bunu gözlemleyebildiniz mi? Son aylarda işte farklı e, araştırmacılarla konuştuğumda sizin de bahsettiğiniz bu Kılıçdaroğlu'na yönelik kazanamayacak aday propagandası sebebiyle özellikle de bu söylemin e, İyi Parti e, içerisindeki kişilerden gelmesinden ötürü İyi Parti tabanında daha fazla Kemal Kılıçdaroğlu'nun oy vermek noktasında kararsıza düşüyordu İyi Parti tabanında ciddi bir kesim. E, işler netleştikten sonra İyi Parti seçmeni Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığına daha fazla kanalize oldu mu?
Şöyle çok doğru bir e, tartışma. Şimdi izninizle şuradan alayım daha e, açıklayıcı olsun. Müzakerenin öncesinde Cumhuriyet Halk Partisi tabanında, yani İYİ Parti ben masadan kalkabilirim e, yönünde bir açıklama yapmadan önce Cumhuriyet Halk Partisi tabanında ve H D P tabanında bir grup Sayın Kılıçdaroğlu'nun adaylığına mesafeli duruyordu.
Hı hı.
Masadan kalkma ihtimali e, ve açıklamanın sert olması nedeniyle e, hemen o dönemde yaptığımız ölçüm bize gösterdi ki C H P ve H D P tabanındaki bu görece mesafeli olan grup büyük oranda ortadan kalktı ve Kılıçdaroğlu'na destek verir hale geldi.
Hı hı.
Fakat yani orada bir kazanç oluştu aday açısından ama İyi Parti tabanında e, görece mesafeli olan taban korunuyor. Yani özetle şöyle, e, Cumhuriyet Halk Partisi tabanında ve H D P tabanında yaklaşık yüzde doksanlara varan oranda bir destek söz konusuyken, oy vereceğim yanıtı söz konusuyken bu İyi Parti tabanında hala yüzde altmış beşlerde. Dolayısıyla azımsanmaması gereken bir yüzde otuz beş söz konusu. Bu muhalefet açısından hem tehdit hem fırsat.
Hı hı.
Tehdit getiremezse durumunu şey yapar, yani daha fazla riske eder. Ama fırsat getirebilirse bugünkü ölçümlerde karşımıza çıkan, belki birazdan geliriz iki aday olması halindeki oy oranlarına, bugünkü ölçümlerde karşımıza çıkan anlamlı farkın üzerine bir miktar daha ekleme potansiyeli olduğunu da aynı zamanda İyi Parti'deki o yüzde otuz beş bize gösteriyor açıkçası.
Hı hı. Evet. Evet. Peki şunu da sorayım.
Çünkü özür dilerim, İyi Parti'nin yüzde otuz beşi demek şu anki ölçümlere göre Deva, Gelecek ve Saadet Partisi'nin toplamlarından daha fazla oy oranına denk geliyor.
Tabii neredeyse dört puana yakın bir şey oluyor.
Evet, yaklaşık dört puana yakın bir şey, oran denk geliyor.
Peki, peki bir önceki aya göre, yani daha doğrusu bir önceki programdaki verilere kıyasladığımda az önce söylediğimde İyi Parti'de bir düşüş vardı. Buna mukabil diğer partiler bloğunda bir artış vardı.
Artış var. Evet, büyük oranda oradan gidiyor zaten.
Yani e, İyi Parti'den Muharrem İnce Memleket Partisi'ne bir geçiş olduğunu mu gösterir bu?
Şöyle, yani diğer partilerden de var. Anlamlı oranda geçiş İyi Parti'de de mevcut.
Evet, anladım. Peki o zaman şununla devam edeyim. Şimdi az önce...
Ama o affınıza sığınarak bir şey ekleyeyim.
Buyurun.
Bu henüz kampanyanın başlamadığı dönemler. Dolayısıyla İyi Parti lideri, kadroları ve sahaya çıktığında, alan çalışması yaptığında, mitinglere başlattığında, projeler, ortak söylem vesaire geliştirildiğinde bu kitleyi geri döndürme potansiyeline sahip.
Evet.
Çünkü sonuçta bunlar E, yakın geçmişe kadar, yani birkaç hafta öncesine kadar İYİ Parti'nin seçmeniydi.
Evet. Doğru. Ee, en son gösterdiğimiz grafikte Millet İttifakı'nın adayı mı, Cumhur İttifakı'nın adayı mı kazanır diye sorduğunuz e, araştırma bulgularını gösterdik. Peki siz hiç e, Cumhurbaşkanlığında kime oy vereceksiniz ya da birinci turda hangi adaya oy verirsiniz şeklinde sordunuz mu araştırmanızı?
Tabii, e, iki hafta arayla e, yaptık. İlk e, ölçtüğümüzde, yani bu çalışmadan iki hafta önce ölçtüğümüzde yüzde on bir nokta iki fark çıkıyordu.
Hı hı.
E, son ölçtüğümüzde bu fark yüzde on üç nokta altıya çıktı Sayın Kılıçdaroğlu'nun lehine.
Hı hı.
Yani on bir nokta iki puanla geçiyor Sayın Kılıçdaroğlu. Şimdi on üç nokta altı puan farkla geçiyor. Oranlar da şöyle, elli altı nokta sekize kırk üç nokta iki oranlarıyla karşılaşıyoruz.
Hı hı.
Başlangıç için anlamlı bir fark ama orada daha anlamlı bir bulgu var. O da şu. Şimdi e, bu ölçümden iki hafta önce yaptığımız ölçümde yüzde on bir nokta ikiyi bulduğumuzda şöyle bir tartışma karşımızda duruyordu. E, beklenen üstünde bir oy farkı var. E, mesela bizim şirket olarak tahminimiz yüzde yedi, altı yedi düzeyinde bir farkla başlar diye düşünüyorduk. Beklenenin üzerine bir e, oy farkı var. Bu gerilim, ardından uzlaşma ve adayın netleşmesi, e, işte iyi bir takımla e, açıklanması, bunun yarattığı bir rüzgarla mı çıktı? Özetle iktisatçı deyimiyle bakacak olursak durum sürdürülebilir mi?
Hı hı.
Ee, orada bir sürdürülebilir mi sorusu vardı. Bir büyük soru olarak karşımızda duruyordu. Yani sonraki ölçümlerde gerileyecek mi, koruyacak mı veya artıracak mı? Hemen iki hafta sonra yaptığımız ölçümde sadece korumayıp iki puan da artırdığını gösteriyor.
Evet, bu, bu çok çarpıcı.
Evet, iki nokta dört puan da e, artırdığını gösteriyor.
Çok çarpıcı.
Dolayısıyla ilk bulgular sürdürülebilir olacağı yönünde. Bunun yanı tabii az önce bahsettiğim seçmendeki kararlılıkları da eklesek, eklediğimizde daha da şey oluyor, daha da güçlü hale geliyor. Bu arada kararlılık sadece muhalefet seçmeninde değil, iktidara oy veren seçmende de bir kararlılık hali söz konusu.
Hı hı.
Yani ne olursa olsun Erdoğan'dan veya A K P'den vazgeçmeyen bir yüzde otuzluk kitle var. Keza aynı şekilde yüzde altı buçuk yedi buçuk arasında gezen bir oy oranıyla Milliyetçi Hareket Partisi için benzer bir durum söz konusu. E, haliyle kalan elli günde e, bu iklimde devam edilirse görünen o ki e, bugünün iktidarı yakın geleceğin muhalefeti, bugünün muhalefeti yakın geleceğin iktidarı.
Evet. Evet, değişim geliyor gibi gözüküyor. Peki az önce söylediğiniz veriler ama yine sadece Kılıçdaroğlu ve Erdoğan'ın yarıştığı senaryoya dair.
Evet, evet.
Ee, birinci turda Muharrem İnce ya da Sinan Oğan'ın oy oranlarına dair bir bulgu var mı elinizde?
Doğru. Ee, şöyle, onu özellikle adaylıklar kesinleştikten sonra ölçmeyi istedik. Çünkü e, bu tür olasılıkları sorduğunuzda seçmen daha rahat yanıtlar verebiliyor. Yani rahattan kastım şu, örneğin e, İYİ Parti kurulmadan önce kuruluş aşamasında yaptığımız ölçümlerde bizim şirketin verilerinde yüzde yirmi üç çıkıyordu. yüzde yirmi bir, yüzde yirmi üç evet oranında çıkıyordu.
Hmm. Çok enteresan.
E, ama kurulduktan sonra yaptığımız ölçümlerde E, ilk evrede, özellikle ilk aylarda yüzde altı, yüzde yedi, yüzde sekize doğru gitti ölçümler vardı. Ve en yüksek bulduğumuzda yüzde on dört e, bulabildik. Şimdi dolayısıyla e, olasılıkken verdiği yanıtlarla e, iş gerçeğe dönüştüğünde verdiği yanıtlar aynı olmayabiliyor. Ama olasılıkken yapmış olduğunuz ölçümü paylaştığınızda hem ölçtüğünüz e, taraflar hem diğer e, muhatapları bu veriyi gerçek veri olarak kabul edip ona göre e, şey yapıyor, e, ilerlemeyi e, tercih ediyor.
Evet.
Oysa ki bu araştırma şirketleriyle bir yanıltmaya gidiyor. Her ne kadar bir kötü niyet içermese de, yani o merakı gidermek açısından koyduğun sorular teknik olarak bu tür risklere açık olduğu için yanıltıcı olabiliyor.
Evet, sonuç sağlıksız olabiliyor. Bu durumda yarın e, oy pusulası resmiyetini kazanacak. Sizin bir sonraki araştırmanızda e, daha net bir şekilde bunu göreceğiz.
Tabii. Evet, evet. Aynen. Önümüzdeki hafta bu sorunun yanıtını bulmuş oluruz.
Harika. O zaman biz de bir sonraki programda bunları konuşuyor olacağız. Son olarak da gelelim. Her, her programda sizin ekonomi verilerinize de hızlıca bakıyoruz. Bu son araştırmada gördüğüm kadarıyla ekonomik durumun ne yönde değişeceğine dair beklentilerde önceki araştırmalara nazaran daha büyük bir oynama var sanki. Ne dersiniz?
Ee, tabii şöyle çok şey var. Çok anlamlı bir fark var. Özellikle e, kanalınızın e, takipçilerinin daha fazla işte e, iş hayatındaki e, belki ağırlıklı beyaz yakalı e, izleyiciler olduğunu e, düşündüğüm için bu bölümü özellikle vurgulamayı tercih ediyorum.
Hı hı.
E, şimdi Türkiye'deki ekonomik krizlerde ki biliyorsunuz ortalama yedi yılda bir görülür ve kabaca bir buçuk sene sürer Türkiye'deki ekonomik krizler. Bu kriz öyle değil. Bu iki bin on sekiz yılından bu yana e, şey deyimle kısmet olursa Ağustos ayında beşinci yılına <laughs> girmiş olacak bu kriz. Dolayısıyla çok uzun süren bir e, kriz var karşımızda ve bunun etkileri de başka oluyor. Mesela önceki krizlerde yaptığımız ölçümlerde e, insanlar bugünü kötü ama yakın geleceği iyi olarak tarif ederdi araştırmalarda.
Hı hı.
beş yıl sürmesinin de etkisiyle, tek neden bu değil tabii ki. beş yıl sürmesinin etkisiyle biz uzun zamandır ölçümlerde bugünü kötü, yakın geleceği de kötü veya daha kötü olarak yanıtlarıyla karşılaşıyorduk.
Evet, biz de yaptığımız programlarda hepsinde bunu konuşuyoruz.
Evet, paylaşmıştık. yüzde yetmiş beşlere varan oranda mesela üç ay, altı ay ve bir yıl sonra nasıl olacak sorusunu ekonomiye dair kötü yanıtını alıyorduk ki yüzde yetmiş beş çok iddialı bir oran, takdir edersiniz ki.
Evet.
Şimdi bu durumda seçime yaklaştıkça ki bir anda böyle bir iyimserlik oluştu. Ya böyle kademe kademe de düştüğünü iddia edemeyiz çünkü altmışlar düzeyindeydi. Ama seçime yaklaştıkça yaptığımız ölçümlerde e, giderek artık üç ayda yüzde kırklar düzeyinde bir şey geliyor. E, oran geliyor e, kötü olarak tarif edenler. altı aya çevirdiğinizde ise E, iyi olacak diyenler kötü olacak diyenlerin sayısını geçiyor.
Evet, İlk defa oldu galiba, değil mi?
Evet, ilk defa. E, e, yani yaklaşık iki iki buçuk senedir bu soruyu özellikle takip ediyoruz. İlk defa böyle bir yanıtla karşılaşıyoruz.
Müsaade ederseniz ben veriyi bir okuyayım.
Hı hı.
Türkiye'de ekonomik durumun ne yönde değişeceğini düşünüyorsunuz sorusuna üç ay içerisinde daha kötü olacak diyenler yüzde kırk üç. Aynı kalacak yüzde yirmi dört nokta bir, daha iyi olacak yüzde otuz iki nokta dokuz. Dediğiniz gibi altı ay içerisinde çok daha iyimser bir tabloya evriliyor. Daha iyi olacak diyenler yüzde kırk iki nokta dört. Daha kötü olacak diyenler ise yüzde otuz sekiz nokta altı, aynı kalacak diyenler de on dokuz, dediğiniz gibi yaklaşık üç buçuk puan daha fazla daha iyi olacak diyenler.
Hı hı. Hı hı. Tabii bu aslında şeyin, yani bugün seçimin e, ülkeye bir bakıma, yani ekonomideki bekleyişler açısından da iyi geldiğini bize gösteriyor.
Evet, umut verdi.
E, çünkü yani hiçbir veri tesadüf değildir. Bu demek ki bir e, beklentide değişim var ve hani e, elbette ki izleyicilerimizin önemli bir kısmı bizden çok daha iyi yorumlayabilir.
Hı hı.
E, ekonomide beklentiyi değiştiremezseniz pek de bir şey değiştiremiyorsunuz.
Evet.
E, dolayısıyla e, ana sorunlardan birini e, yakın gelecekte geride bırakma potansiyelini işaret ediyor. O da e, toplumdaki bu karamsar halin, e, olumsuz bekleyişlerin yerini adım adım e, olumlu bekleyişlere terk etme potansiyelini işaret ediyor. E, bu bulgu ülke adına sevindirici bir bulgu açıkçası. Çünkü çok uzun süredir en karamsar hallerini görüyoruz.
Çok doğru.
Yani mesela kötü ve berbat diyenlere, ekonomi, ekonominin durumu nasıl diye soranların kötü ve berbat yanıtlarını topladığınızda yüzde seksenlerin üzerine çıktığını e, gördük. Elbette ki niye böyle düşünüyorlar deme hakkımız yok e, insanlara. Çünkü zaten tarif edilen kadar da kötü bir ekonomi var ülkede.
Evet.
E, ama bunun değişmesinin de temel kurallarından bir tanesi beklentilerin iyileşmesi. E, ne mutlu bize ki ilk emarelerini görüyoruz.
Evet. Ya bir e, siyaseti her zaman toplum e, yönlendirir. Bizde özellikle son e, döneme işte Millet İttifakı içerisindeki çatlakta da gördüğümüz gibi siyaseti adeta ittiriyor toplum.
Evet, aynen öyle oldu.
Bu, bu da bu açıdan çok önemli bir veri. Yani toplumdaki umut ve değişim inancı o kadar güçlü ki zaten siyaseti de değişmeye mecbur bırakacak gibi gözüküyor.
Çok doğru. Çok doğru. Üstelik şöyle düşün. Yani mesela bizim ölçümlerimize göre son dönem insanlar e, gelirleri giderlerini karşılayamadığı için hiç olmadığı kadar borçlanmaya çalışıyor ve bu borçlanmanın e, ana nedeni e, gelir gider dengesindeki bozukluk. Yani işte lüks tüketimini, yatırımını, gelecekteki harcamalarını öne çekmek için değil. Bugünü kurtarmak için borçlanmaya çalışan insanların yanıtları artık iyimser bloğa geçiyor. Bir de bu açıdan bakarsak çok daha kıymetli bir durumla karşı karşıyayız.
Evet, evet, evet. Çok teşekkürler değerlendirmeleriniz ve verileriniz için. Ee, bir sonraki programda sanıyorum Cumhurbaşkanlığı seçimine dair daha net verilerle daha ayrıntılı olarak konuşacağız.
Tabii.
Çok teşekkür ediyorum tekrar.
Ben teşekkür ederim söz hakkı için.
Ertan Aksoy'la Aksoy Araştırma'nın son verilerinden hareketle en güncel anket sonuçlarını, seçime dair merak edilenleri konuştuk. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.